Çıkabilirsin. Al. Bunu imzala. İşte kıyafetlerin. Al bakalım. Bunları giy ve çıkarken memurla görüş. Dinle. Artık akıllanmış olmalısın. Çünkü iyi bir adamsın.
Sizden bunları duymak güzel. Bu yüzden teşekkür ederim. Yeterince bekledim. Biraz daha bekleyeceğim.
Yani terastan düştüğünüzden beri hastanede miydiniz? Hem de komadaydınız. Ve kendinize gelir gelmez de karakola koştunuz demek.
Doğru. Bana haksızlık edenleri cezalandırmak istiyorum efendim. Lütfen ifademi alın.
Pekala.
Dalmiyaların evindeki partiye dünyadaki en kurnaz, en zeki ve en açgözlü kadını ifşa etmeye gittim.
Peki bu kadının ismi neydi? Söyler misin?
Efendim, onun adı... Bahsettiğim kadın...
Rişna?
Şiv, sen ne yapıyorsun? Şaşırdım. Seni bir daha görebileceğimi hiç sanmıyordum.
<laughs> Bu buna inanamıyorum. Beni dikkatlice dinle lütfen. Ne olursa olsun. Sonam'ı şikayet etme. Onu suçlama.
Hey! Görüşmeniz sona erdiyse ifadeni alayım. Hey sen, ifadeni tamamla.
Aa, <sighs> efendim, özür dilerim. Zamanınızı boşa harcadım efendim.
Nasıl yani?
Efendim şöyle, şey, terastan düştüm ve aa, başımı çok kötü vurdum. Bu yüzden bazı şeyleri unutuyorum. Efendim ben her şeyi net olarak hatırlayınca gelirim. Özür dilerim.
Pekala. Gidebilirsin.
E, çok, çok üzgünüm. Rişna! Ri, Rişna!
Her şey tersine döndü. Hem de ben olumsuz tek kelime etmeden. Şimdi ne yapacağız?
Detayları düşünmenin hiç sırası değil şu an. İkisi de bizi görmeden önce buradan gitmemiz gerekiyor.
Ne kadar aptalmışım. Senin için canımı verecektim. Ama yeter. Tanrı üzerine yemin ederim, Sonam bu ihanetini ödeyecek.
Rişna beni dinle. Dinle. Ne yapıyorsun? Delirdin mi? Sağlığına bir baksana. Durumun kötü. Hastaneden yeni çıktın ve kavga etmeyelim. Bir kez olsun kulaklarını aç.
Sen nasıl bir adamsın? Anlamıyor musun? O hain biri. Sonam'a aşık olabilirsin ama ben değilim. Bana ne yaptığını çabucak unuttun. Beni haksız yere suçlayıp hapse soktu. Kariyerimi alt üst etti. Beni kaçırıp işkence etti. Onun yüzünden terastan düştüm. Neredeyse ölüyordum. Kendim için adalet istiyorum. Sakın yoluma çıkma. Sonam'a değer veriyorsun ama dostun önemsiz.
Çok soğuk. Ah, soğuk su. Zaten hava soğuk ama sen üzerime soğuk su döküyorsun.
Sıcak su mu isterdin hanımefendi? Nereden bulacağım? Astım krizini tahmin etmek mümkün değil. Olmadık yerde kriz geliyor.
Bir dahaki sefere krize girmeden önce astımımdan bir davetiye isterim. Az önce neler olduğunu bile doğru dürüst hatırlamıyorum. Rişna hastaneden kaçtı ve karakola gitti. Şivam da karakolda onunla birlikteydi, hapisten çıktı. İkisi buluştu. Başımızın belaya gireceğini hissettiğimde neler oldu anlamadım. O an kendimi kaybettim. Şivam peşimize düşmek yerine onun bize karşı şikayette bulunmasına engel oldu. Neden?
Yenge, aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne?
Sadece Saavi değil. Ben de çok şanslıyım. Yoksa şimdiye kadar işlediğimiz tüm suçlar için yakalanmış olurduk. Kaçma şansımız olmazdı. Ama yakalanmadık. Harika değil mi? Çılgınca.
Sen onu bir de bana sor. Her gün yakalanacağım diye yüreğim ağzımda. Ama sen gelmiş ne kadar şanslıyım diye söyleniyorsun.
Ne diyeyim yenge? İyice bir düşün. Savi'nin yıldız haritasını değiştirdim. Ve o günden beri her gün yalanlarımın ortaya çıkacağı korkusuyla yaşıyorum. Diken üstündeyim ama bu olmadı. Bu yüzden ne zaman kurtulsam Tanrı'ya şükrediyorum.
Kusura bakma Sonam. Sen de Bayan Dalmiye olmak için çok çabalıyorsun biliyorum. Çok fazla acı çektin ha? Neyse, Saavi, Şivam ve Rişna onları boş ver. Önce görüşmeye git. Bayan Vedika'ya söz verdin. Gitmezsen kendini kötü hissedecek. Hadi beni dinle, tamam mı?
Tamam.
Benim için önemlisin. Sana kaç defa dedim. Benim ailem falan yok. Sen benim ailemsin. Senin dışında bir yakınım yok benim. Sadece sen varsın. Merak etme. Sonam yaptıklarını ödeyecek. Onu cezalandıracağım. Hiç endişelenme. Ama bu şekilde değil. Onun çok kurnaz olduğunu biliyorsun. Kurtulmak için her şeyi yapar. Bu yüzden bu sefer kendi yöntemlerimle yapacağım. Onu cezalandıracağım. Ona asla acımayacağım. Dinle. Lütfen bana güven Rişna. Yemin ederim hepsi bitecek. Sağ ol kardeşim. Sağ ol. Hadi gidelim. Daha iyileşmedin. Ağlamak sana yakışmıyor bu arada. Hadi. Sonam Goyal, yakında görüşeceğiz.
Evet anne. Görüşme mi? İyiydi. Evet iyiydi. Kesinlikle. Biraz zaman alacak ama sorun değil anne. Sen merak etme.
Yoruldun mu Sonam?
Şivam? Ama sen hapisteydin. Seni bıraktılar mı? Şu anda karşımda olduğuna inanamıyorum.
Yeni bıraktılar ve ilk olarak sana koştum tabii.
Vay canına. Ne kadar da şanslıyım.
Öyle mi? Ne kadar şanslısın. Bu yüzden bana yaptıklarına rağmen, dostum Rişna'ya yaptıklarına rağmen, şansın paçayı kurtarmana hep yardımcı oldu.
R- Rişna mı? Ben mi?
Yoksa hatırlamıyor musun? Arkadaşım Rişna'yı burada esir tutmuştun. Hatırlamadın mı? İyi düşün. Onu Dalmiyaların evinde terastan aşağı it. Neredeyse onu öldürüyordun.
Ama sen yine de paçayı kurtardın.
Şey, Şivam, ne diyorsun anlamıyorum. Sen aklını mı kaçırdın? Bunu neden yapayım ki? Rişna sana yalan söylüyor. Yani herkes evdeyken neden onu burada tutayım ki? Ee, ve ne terası? Ben böyle bir şey yapmadım Şivam. Yalan söylüyor.
Şşş, yeter. Yeter Sonam, yeter. İkimiz de senin düpedüz yalan söylediğini biliyoruz. Boşuna uğraşma. Bu yalanlar kısmını geçelim hadi. Öyle değil mi? Hı? Baksana. Bana çok haksızlık yaptın. Beni seviyormuş gibi yaptın ve sonra da bana tuzak kurdun. Benimle nişanlandın ama başkasıyla evlenmek istedin. Biliyor musun, sana o kadar aşığım ki her şeyi unutmaya hazırım. Sana ve ilişkimize bir şans daha vermeye hazırım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.